Merhaba arkadaşlar, bugün efsane bir videoya karşınızdayım. Bugün videomda arkadaşlar Brawl Stars karakter çıkarma taktiğiyle karşınızdayım. Video hala beğenmediyseniz beğenmeyi ve kanalıma da hala abone olmayı çok sevinirim arkadaşlar. beş bin abone yolculuğuna bana destek verirseniz dediğim gibi çok sevinirim. İsterseniz direkt videomuza geçelim. Ondan önce şöyle göstereyim. Bir tane mega kutumuz var arkadaşlar. üç tane de büyük kutumuz, bir tane küçük kutumuz var. Bu arada üç, üçüncü büyük kutular derseniz şuradaki elmas alıp alacağım arkadaşlar. Ondan önce, ondan direkt konumuza geçelim ya. Ondan önce ondan önce deyip duruyorum. Hemen arkadaşlar. Bu arada bu hesapta yapıyorum. Bu hesap bayağı karakterli bir hesap. O yüzden istediğimin karakteri çıkacağını ümit ediyorum. İstediğim karakter çıkacağını. İlk başta da her zamanki profile geliyorsunuz arkadaşlar. Ve benim cidden istediğim bir karakter var. mister P. Buna yetmiş kere, yani hangi karakter istiyorsanız yetmiş kere tıklıyorsunuz. Bu arada içimden sayacağım, o yüzden şaş-, şaşırmalık olmasın. Evet arkadaşlar, yetmiş kere tıkladıktan sonra geri geliyoruz. Ve at rengimizi arkadaşlar kırmızı yapıyoruz. Bakın şu en sağda, onun bir altında arkadaşlar. Onu yapıyoruz. Sonra arkadaşlar ayarları gelip konum arkadaşlar. Hemen en altı iniyoruz. Bakın en alttakini yapacağız bu sefer. Zimbabwe diye bir tane konum var. Onu yapıyorsun. Dilde arkadaşlar Suomi dilini yapıyorsunuz. Hemen gelsin abi. Bu arada hala abone değilseniz abone olun ve çok sevinirim arkadaşlar. Kanalımda böyle güzel videolar bulunmakta. Tamamdır. Ondan önce bir el maç gireceğiz. Oyun hani o dili ve konumu benimsesin diye arkadaşlar. Kaydetsin temelli diye. Sanki hep bu dil ve konumda kalacağımızı yani onu bir sabitlesin diye. Siz de yapın arkadaşlar, bunu unutmayınız. Bunlar önemli detaylar. Yenilseniz de yenilmeseniz de önemli. Sadece oyun oynamanız yeterlidir arkadaşlar. Ben inşallah hızlı bir şekilde bitiririz abi. Ulan atamadım. Oha. Ben attım sandım. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şunu gönderdim. Lan Allah'ım, kendimi bir an e, diğer da, Danim'le sanmıştım. Danin abi. Şunu sandım işte, önüm, önümdeki karakteri sandım kendimi. Abi tamam. Daha bir gol bile atılmamış, bu kötü bir şey. Hemen hemen tamam abi. Lan çok kötü oynadım. Olan var ya.
Neyse önemli değil ya. Hemen şöyle gelelim. Alalım abi. Arkadaşlar ben maç bitince geri döneceğim. Çünkü fazla uzamasını istemiyorum. Evet arkadaşlar, sonunda maçımız bitmiş bulunmakta. Evet. İşlem tamamdır abi. Hemen isterseniz kutuları açmaya başlayalım. Oh heyecan. İlk başta şu kutudan başlamak istiyorum. iki aldı. on altı altın. Frank ve Nani. Tamam abi. Zaten bundan bir şey beklemiyordum. Büyük kutulardan bekliyorum biraz. Şu yirmi elması da alalım abi. Tamam. Hadi bismillah. üç aldı. altmış üç. Edgar. sekiz bit. Hiçbir şey vermedi. Nani. Tamam abi. Sıkıntı yok. Ulan yanlışlıkla mega kutu açıyordum. Hadi bismillah. üç aldı yine. doksan sekiz altın. Jackie. Bundan da bir şey vermedi. Max. Bu. Evet. Son büyük kutumuzu açacağım arkadaşlar. Hemen şuradan gelelim. Bir tane büyük kutu alalım. Hadi bismillah. Hadi elmas verdik o kadar. Ver bir şey. kırk dört. Penny. Bundan da bir şey vermedi. Colette. Bo. Tamam abi. Şimdi hepinizin çok sevdiği bir bölüm. Mega kutu bölümü. Hadi bakalım. Bayağı heyecanlıyım. Abi inşallah altı yazar. Hadi bismillah. Ulan be arkadaşlar çıkmadı. Neyse önemli değil ya. E, diğer videolarımı izlemişsinizdir arkadaşlar. Taktiklerimizin hepsi tutuyor. Sadece bu bölümde bir yanlışlık yaptım ya da e, yetmiş kere de fazla tıkladım gibi geldi ya da az tıkladım gibi geldi. Oralarda bir yanlışlık oldu gibi. Neyse siz doğru düzgün yapın, size çıkacağını ümit ediyorum arkadaşlar. E, video beğendiyseniz like, beğenmediyseniz like atmayı unutmayınız. Videonun devamı gameplay izlemek isteyen izleyebilir, izlemek istemeyen de çıkabilir. Hoşçakalın ve bay bay.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands.